Çok üşümüştü. Şimdi ancak güzel kurumaya başladı. Banyo da yaptı. Mina çok sevimli. Mina bile seviyor. Ve banyosunu yaptı, kurudu, mis gibi oldu. Şimdi ona süt vereceğiz. İyi misin? İyisin değil mi? Bitti oğlum. Korkma, sana süt vereceğiz şimdi. Çok da acıkmış. Şimdi sütünü de içsin. Sonra Kenan abiye teslim edeceğiz. Kenan abi onu artık ofisine bakacakmış. Mis gibi oldu. Karnını doyuralım. Kenan abiye götüreceğiz. Ve Ecrin Mina da istediği zaman gidip sevebilir. Çünkü Kenan abi bizim yöneticimiz olduğu için bu dairelerde bir yerde ofisi çok yakın bize. Yavrum ya, çok acıkmış. Artık titremesi de geçti. Mis gibi de oldu. Karnını da doyuralım, götürelim evine artık. Afiyet olsun. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz hayvanları çok seviyoruz. Sizler de çok sevin. Asla onlara zarar vermeyin. Hoşçakalın.